Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeni Nurullah Öktem. Sizlerle birlikte bu videoda internet ve İngilizceyi konuşacağız. İnterneti kullanarak İngilizcemizi nasıl geliştirebiliriz? Bu sorunun da yanıtlarını bulmaya çalışacağız. İlk etapta okuma yönünü konuşalım. Biliyorsunuz ki internet oldukça fazla malzemeyi bizlere sunar. Seviyemize göre hikaye kitapları veya metinler bulabiliyoruz. Eğer iyi durumdaysak İngilizce gazeteleri veya haber sitelerini veyahut dergileri de takip edebiliriz. Bunun dışında takipçisi olduğumuz ünlüleri sosyal ağlarda da yine takip edebiliriz ve bu kişilerin kendi ana dilleri olan İngilizce'de yazdıklarını birebir görme şansımız olur. Dolayısıyla internet bizlere okuma noktasında müthiş bir malzeme arşivi sağlar ve bizlere düşen görev bir sözlük yardımıyla bu cümleleri okuyup İngilizcemizi geliştirmektir. Takıldığımız birçok konuda yine interneti kullanarak yardım alabiliyoruz. Örneğin anlamını bilmediğimiz bir kelime için bir sözlük sitesine girip hem anlamını hem de doğru telaffuzunu görme şansına sahibiz. Bunun dışında forum sitelerini kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yabancı dil üzerine hazırlanan forum siteleri oldukça fazla milletten birçok insanın bir araya geldiği ortamlardır. Buralarda takıldığınız soruların yanıtlarını arayabilirsiniz. Sizler bu yanıtları verirken de yine İngilizceyi kullanacaksınız. Bu da size bir artı olacaktır. Son olarak internette oldukça fazla kurs vardır. Bu kursların büyük bir kısmı ücretlidir ama ücretsiz ve popüler çok sayıda kurs var. Bunlara üye olabilirsiniz. Buradaki eğitimlerden geçirerek kendinizi daha fazla geliştirebilirsiniz. Bulunduğumuz şehirlerde yabancı birilerini bulmamız zor olabilir. Fakat internet aracılığıyla ve interaktif yazılımlar aracılığıyla ana dili İngilizce olan insanlara ulaşıp kendileriyle sesli veya görüntülü olarak görüşebiliyoruz. Bugün için Skype veya Google Hangouts bu işin lider yazılımları, programları veya web siteleridir. Yarın ne olur bilemem fakat bu tür yazılımların devam edeceği kesin. Bu yazılımları kullanarak, görüşerek yabancı insanlarla İngilizcenizi pratik edebilirsiniz. Cep telefonlarının da oldukça fazla yazılımı var. Yine bu yazılımlarla da yabancı kişilerle konuşma şansına sahipsiniz. Tamamı internet üzerinden yapılıyor ve sizler bundan faydalanmalısınız. İnternette gezinmek için kullandığımız tarayıcılar artık çeşitli eklentileri indirme veya kullanma şansını bizlere sunuyor.
Bizler bir sözlük mü kullanmak istiyoruz? Hemen bunun eklentisini tarayıcımıza indirerek hızlı bir şekilde buna ulaşabiliyoruz. Telaffuza mı ihtiyacımız var? Bir seslendirme eklentisini indirerek yine oldukça hızlı bir şekilde kelimelerin en doğru okunuşuna ulaşabiliyoruz. Bunun dışında soru bankalarını, kelime listelerini veya çok çeşitli materyalleri yine ücretsiz olarak tarayıcılarımıza indirebiliyoruz. Cep telefondaki yazılımları zaten anlatmaya gerek yok. Oldukça fazla yazılım var. Bunları da yine kullanıyoruz. Yazılımlarda tercihiniz ana dili İngilizce olanların veya İngilizce olarak hazırlananların bulunduğu yazılımlar olsun. Ne kadar uluslararası bir yazılım olursa içeriğinin o kadar sağlam olacağını veya detaylı olacağını da unutmayalım. Takıldığımız dil bilgisi konuları için yine internetten faydalanabilmekteyiz. Konuların açıklamalarını yazılı olarak da video halinde de bulabiliyoruz. Bunların içinde en beğendiklerimizi okuyup veya izleyip kendimizi bu noktada telafi edebiliriz. Eksiklerimizi giderebiliriz. Öğrendikten sonra, konuları kavradıktan sonra ben ayrıca bir quiz olmanızı da tavsiye ediyorum. Sayısını tabi artırmak da mümkündür. Online test veya online quiz şeklinde arama yapmak yeterlidir. Tabi konu başlığından sonra bunu yazıyoruz. Online test veya online quiz. Bu şekilde karşımıza çıkan quizlerle öğrendiklerimizi, bilgimizi pekiştirebiliriz, eksiklerimizi görebiliriz. Bu tarz test siteleri veya test seçenekleri bizlere aynı zamanda doğru cevapları da gösterecektir. Bu da konuyu daha net bir şekilde kavramamızı sağlayacaktır. Dersimiz bu kadar arkadaşlar. Elimden geldiğince konuyu sizler için açıklamaya ve paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Tüm derslerim ingilizcevideo.com'dadır. Oraya da sizleri bekliyorum. Ayrıca yorumlarınızı da videonun altında görmek isterim.